Evet, hemen Tonguç Erbaş'a döneceğim. Tonguç, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi e, Fed yılın ilk ekonomik tahminlerini açıkladı, kararını verdi. Arkasından Powell'ın açıklamasını gördük. Detaylar, daha doğrusu şöyle, gözüne çarpanları sormak istiyorum ben. E, burada özellikle ta- tahmini büyüme tahminini düşürdü. E, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört için düşürdü hatta ve hatta işsizlik tahminini de keza düşürdü. iki bin yirmi dört için dört nokta altıda kurdu ama
Nezdinde açıkladığını düşünüyorum. Hani Fed özelinde aslında yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı beklenirken bir süre elli baz puana çıktı. Sonra bu bankacılık meselesi gündeme gelince işte faiz bile indirebilir gibi bir e, beklenti oluştu. Ama gördüğümüz kadarıyla hem projeksiyonlarda hem de Powell'ın yaptığı açıklamalarda aslında ekonominin bütün bu gelişmelere rağmen hem istihdam hem büyüme tarafı baktığımızda güçlü durduğunu ve durmaya devam edeceğini anlıyoruz. Böyle bir algıları var. Ve dolayısıyla enflasyonla mücadele noktasındaki biraz ısrarcı bir enflasyon olacağını da anladıklarını tahmin edebiliyoruz. Çünkü bütün bu gelişmeler sonrası beklentilerini en azından faiz noktasında çok düşürmediler. Ve dolayısıyla yirmi beş baz puan faiz artışı sonrası gerek duyulması durumunda devam edecek faiz artışına gibi bir algı var. E, tabii mevcut durum içerisinde, yani piyasa veya işte Powell'ın açıkladığı veya Fed'in açıkladığı diyelim bu projeksiyonlar içinde mutlaka önümüzdeki dönem bir değişim olacaktır. Ama buradaki kilit nokta e, yani her iki Merkez Bankası da Avrupa'da, Amerika'da aslında yapılacak ve söylenecek beklentileri neredeyse bir ay öncesinde yapmış gibi gözüküyor. İşte bir gözümüzde bankacılık meselesinde gibi açıklamalar oldu. Ama burada tabii ki şunu anlıyoruz. Özellikle bankacılık sistemi içindeki küçük ve orta ölçekli bankalar içindeki mevduatın tamamının güvence altına alınmaması, ki bu da aslında riskin de büyük olabileceğini gösteren bir durumdu. Aslında yani Powell açıklamaları sonrası ya da faiz artışı sonrası en azından bugün aslında konu da biraz o gibi hem borsayı Amerika tarafında kısa vadeli hem doları hem de tahvil faizlerini aşağı doğru baskıladı ve dolayısıyla faiz artışı olmasına rağmen piyasa biraz da hala bankacılık tarafındaki gelişmeleri ve bunun olası ekonomiye etkilerini fiyatlamış gibi gözüküyor.
gelelim Türkiye'ye. Türkiye Merkez Bankası'na zaten bir faiz bek- beklenmiyordu, herhangi bir faiz değişimi, ama birkaç tane vurgusu var. Benim gözüme çarpan vurgulardan bir tanesi iç tüketim talebi, enerji fiyatlarının yüksek oluşu ve ana ihracat pazarlarındaki zayıf iktisadi faaliyetin cari denge üzerindeki etkisi. E, hala canlı diyor ve aslında bizim Merkez Bankamız finansal piyasaları, merkez bankaları ilişkin faiz arttırım sürecinde biteceğini öngörüyor. Daha doğrusu e, beklentisini öngörmüyor, beklentisine dikkat çekmiş burada.
Şimdi bugün İsviçre Merkez Bankası bankacılık krizine rağmen elli baz puan bir faiz artışına gitti mesela. Hepsi olacak mı bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi bugünkü e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bu e, detayına baktığımızdaki durumu sen nasıl okuyorsun? Yani böyle beklentiye girmişiz. Biz deprem tabii bizim en önemli gündem maddemiz. Merkez Bankası da keza aynı şekilde ama diğer bir konu cari denge. Birazdan konuğumuzla da konuşacağız onu.
Evet.
Evet Tonguç.
Yani şöyle, Merkez Bankası çok metinde oynamalar yapmıyor. Ee, geçen toplantıda depremin etkilerini azaltmak amaçlı e, faiz indirimi yaptığını ölçülü olarak söylemişti. E, mesela bu toplantıda da evet kısmen biraz küresel e, gelişmeleri yine e, hani detaylı olarak biraz anlatmaya çalışmış. Belki bankacılık tarafındaki bu durumda biraz stres yaratmış olabilir Merkez Bankası üzerine. E, ama şimdiki konusu sanki o faiz indiriminin, e, çünkü açıkçası piyasa e, geçen ayki toplantıdan sonra bir elli baz puan daha faiz indirebilir. Niye? Çünkü depremin etkileri biraz daha e, giderilmek noktasında ve ucuz finansmana erişim noktasında madem böyle bir adım attıysa devamı da gelir diye düşünüyordu. Ama bu sefer depremin yarattığı bir de enflasyon e, meselesini de gündeme aldığını ben görüyorum. Yani geçen aydan bu aya geçerken. Dolayısıyla biz depremin etkilerini en azından biraz daha finans sisteminde düşük faizle bertaraf etmeye çalışırken ya da desteklemeye çalışırken karşımıza bir de bu enflasyon yaratıcı bir deprem sonucu da geliyor gibi anladı ya da gördüğünü düşünüyorum. Çünkü bizim iki yıllık tahvil faizlerinde mesela sekiz buçuklardan on dört buçuğa kadar bir yükseliş oldu hani dipten baktığımızda. Dolayısıyla bu sefer pas geçip aslında biraz daha hem enflasyona etkisi depremin hem de o bahsettiğin ekonomideki canlılığın deprem sonrası nasıl şekilleneceğini görmek isteyip biraz pas geçmiş bir toplantı var. Ama bu süreçten sonra artık herhalde seçime kadar benzer metinlerle, benzer bir beklentiyle devam edip sekiz buçuk faizle o seçime girdikten sonraki beklentileri değerlendirecektir diye düşünüyorum. Yani bundan sonra bir faiz değişimi beklemek çok doğru olmaz gibi gözüküyor Merkez Bankası tarafında.
Peki son olarak borsayı soracağım sana ben. <clears throat> Hacim üç haftadır düşük zaten. Ee, bugün gördüğün yüksek seviyeden kapanış yaptı. Herhalde biz on dört Mayıs'a kadar, daha doğrusu biz on dört Mayıs seçim tarihine kadar böyle mi bekleyeceğiz süreci? Seçimden sonra yabancı gelir mi?
Valla öyle.
Ya şimdi yabancı gelir miyi e, tahmin etmek çok zor. Çünkü seçimin ta, yani olasılıkları işte altıya ayırdık biz ama yani o altının dışında da birçok şey olabilir. Ee, özellikle seçim sonrasında, yani görev dağılımından parlamento e, aritmetiğine kadar veya seçilecek Cumhurbaşkanı veya ekibinin e, şu an söylediklerinin ne kadar beraberinde paralelinde hareket edecek veya farklı bir e, ekonomik model üzerinde e, şeyi olacak, e, görüşü olacak. Bunların hepsi aslında tamamen şu an bilinmezlik içeriyor. Dolayısıyla ben seçime kadar Borsa İstanbul'da söylediğin gibi düşük hacimli, sıkışık, zaman zaman sıkıcı seansların, günlerin olacağını düşünüyorum. Bugün e, işte dört bin dokuz yüze dün geldik, biraz bugün beş bin civarlarında e, kalmaya çalıştık ve sonra e, aslında biraz da düne benzer seans sonu yurt dışı piyasalarda kısmen bir toparlama olduğunda da e, eksilerini geri verdi. Yani e, aslında para çıkışını da geri verdi ve artıya geçti. Kademeler çok e, alım satım için çok yoğun değil. Dolayısıyla çok hızlı ve aşağı hareketler düşük hacimli olabiliyor. Ama bir trend yakalamak için de e, işte eski seksen milyar, yüz milyar veya yüz milyar üstü hacimleri yakalayamadığımız sürece hani çok beş bin beş yüzlerin üstü veya aşağıda dört bin yedi yüzlerin altını e, görmeden bence gayet sıkışık, e, yatay bantta zaman zaman hisse bazlı hareketlerin olduğu bir borsayla seçime gireceğiz. Yabancının e, gelip gelmeme meselesi bence tamamen güvenle ilgili bir şey. Yani güven de biraz aslında geniş bir e, e, mesele burada anlatmak noktasında ama e, işte çıkışların geçen haftada olduğunu görüyoruz. Biraz daha serbestleşen ya da yabancı yatırımcının da burada kendini daha güvenli hissedebilecek bir ortam seçimin sonrasında herhangi bir şekilde oluşursa e, bence olabilir. E, yani bunu daha önce de Türkiye çok yaşadı.
Evet.
E, ama kısaca şunu söyleyeyim, en azından seçim sonrası bir netleşme olursa bu seçimin geride kaldığını gösterecektir.
Hı hı.
Hem yerli yatırımcı hem yabancı için bir fırsat içerebilir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.